Sumud filosu ile ilgili çok üzerine derin derin işte şöyle oldu böyle oldu diye konuşmayacağım ama Allah o filodaki herkesten razı olsun.
Amin.
Bekir Develi abiden razı olsun, o da orada bu arada.
Amin.
Ayrı.
Sonradan katıldı. Bir sürü uğraşı katılmak için.
elli altı tane Türk var ve içinde en fazla Türk varmış. Yani diğer milletler arasında e, Sumud filosuna katılan en fazla millet yine bizmişiz.
Evet.
Orada da gene e, milletimizle ne kadar gurur duymamız gerektiğini tekrar tekrar görüyoruz.
Bu güzel bir durum.
Çünkü bu tarz hassasiyeti olan konuların tamamında öndeyiz.
Evet. Neden sen yoksun diye soruluyor.
Çok kişiye soruyorlar. Abdurrahman Uzun'a, Mert Armağan'a vesaire.
Tamam, ben söyleyeyim. Neden ben Sumud'da yokum? En başından beridir bu oluşumu haberdarım ve varım. Mehmet Ercanlarla birlikte duyduk. Mehmetler gitti Tunus'a, ben gitmedim. En başından beri Sumud oluşumunun farkındayım. Neden ben yokum?
Neden yok?
Çünkü yüzme bilmiyorum. Bu gruba katılmak için dil bilmek gerekiyor. Yüzme bilmek gerekiyor. Bir sürü standartları var. Bu standartlara uyanları aldılar gruba. Yüzme bilmek olası bir itişme kakışmada gemiden düştüğünde kendini kurtarabileceğin kadar boğulma ihtimalin var ya. Yüzme bilme şartı vardı. Ben yüzme bilmediğim için on bir yaşındaki oğlum ve şu an beni izleyen Zeynep kızım yüzme biliyor. sekiz yaşında. Ben bilmiyorum. Benim deniz dünyasındaki bütün ufkum ve vizyonum şuraya kadar. Şurama su gelince ben panik yapıp geri geliyorum. Bilmediğim için şu an İsrail'de hapishanede değilim, buradayım. Bu kadar.